Hepinize sevgiler arkadaşlar. on üç Mart Cuma günündeyiz. on üçüncü Cuma'dayız. Ay tüm gün Akrep Burcu'nda ilerliyor. Kabus bir gün değil, rahat olun. Bir sıkıntı yok yani. Ay tüm gün Akrep Burcu'nda ilerliyor olacak. Evet, duygusal anlamda biraz kendimizi huzursuz hissedebiliriz. Duygusal anlamda huzur ve konforu elde edebilmek bizim için birincil önem taşıyacaktır arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çok derinden stratejiler geliştirebiliriz. Etrafımızdakilere biraz şüpheyle bak bakacağımız aslında bir zaman olur. Ay Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda her şeyden şüpheleniriz arkadaşlar. Bu niye öyle baktı, bu niye böyle dedi, bu niye şimdi şunu yaptı falan diye böyle sürekli böyle bir paranoya halinde e, ilerleme ihtiyacı hissedebiliriz. Duygusal anlamda hani bizi rahatsız eden bir takım konular olduğunu düşünebiliriz. Biraz sakin kalmaya çalışmamızda fayda var. Gün içinde akşamüstü saatlerinde on sekiz sularında Ay ile Mars arasında destekleyici etki devreye giriyor. Mars Oğlak Burcu'ndaydı ve yüceldiği pozisyondaydı hatırlarsanız. Ay ile Mars arasında pozitif etkileşim varsa işte geliştirmeye çalıştığımız o stratejileri aslında etkili bir şekilde ortaya koyabilmemiz mümkün olabilir. Burada kendimizi biraz daha net ifade edebiliriz ve hani o stratejiler doğrultusunda hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi daha güçlü bir şekilde yansıtabilmemiz mümkün olabilir. Özellikle iş ve kariyer meselelerinde beklediğimiz, istediğimiz sonuçlar varsa bunlarla alakalı güzel haberleri alabiliriz arkadaşlar. E, aşk konularında, ikili ilişkilerde biraz kıskançlık söz konusu olabilir ama burada da tuttuğumuzu kopartabilecek bir durumda olacağımızı ifade edeyim. on dokuz sularında ise Ay ile Neptün arasında pozitif bir etkileşim var. E, bu çok güzel çünkü hani Neptün balık burcunda, Ay da işte akrep burcunda, ikisi de su elementi. Dolayısıyla ön sezilerimizin, e, böyle hani içgüdülerimizin oldukça güçlü ve etkili çalışacağı bir süre zarfı aslına bakarsanız. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı da buna eklemem gerekiyor. Dolayısıyla aslında duygusal ve manevi anlamda nispeten o ihtiyaç duyduğumuz huzuru elde edebilmemiz anlamında Cuma akşamı on dokuz suları Ay Neptün pozitif etkileşimi oldukça destekleyici ve güzel etkilerle birlikte geliyor diyebilirim. Gece yarısına doğru yaklaştığımızda ise Ay ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devreye giriyor arkadaşlar. Jüpiter de Oğlak Burcu'ndaydı. İşte hani gün içerisinde de Ay ile Mars arasında pozitif etkileşim var demiştik. İş, kariyer meseleleri, finansal konularla alakalı tuttuğumuzu kopartabiliriz demiştik. Ay ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşimde hani manevi anlamda özellikle finansal veya iş konularıyla ilgili bizi rahatsız eden unsurlar varsa burada aslında biraz daha kendimizi rahat hissedeceğimizi, kendimize güvenimizin tam olacağını, otorite pozisyondakilerin desteğini alabileceğimizi, manevi anlamda huzuru bulabileceğimizi aslında ifade ediyor durumda. Dolayısıyla hani on üç Mart Cuma gerçi ama hani hiç de öyle kaos bir gün değil gibi duruyor. Umuyorum etkileri de aynı şekilde aynı güzelliklerle gelsin. Ee, kısaca bu şekilde Cuma günü. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden daha öncesinden haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.